Merhabalar BiTalih ailesinin değerli takipçileri, on üç Ağustos İstanbul programında sizler için kazanmaya yakın gördüğüm birkaç isimden bahsetmek istiyorum. Günün üçüncü koşusunda iki numara Agatha ilk yarışını kolay bir şekilde kazanmıştı. Bence yine uygun rakipler arasında start alacak. Çok iyi idman görüntüsüyle ben Agatha'nın yine kazanarak ikide iki yapmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Daha sonra dördüncü koşuda bir numara Surkentli. Bu safkan son dönemde istediği şartları bir türlü yakalayamadı. Bu nedenle de kazanamadı. Bu defa dış starttan başlayacağı koşuda başlarla temposunu rakiplerine kabul ettirirse Surkentli'den beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. Günün yedinci koşusunda on numara Touch the Cloud. Bu safkan Maiden'e henüz e, son yarışında veda etti ama bu safkan zaten bana göre Maiden üzerinde bir isim. Dolayısıyla çok iyi idman görüntüsüyle, uygun da sikletiyle bence lehine gidişatta Touch the Cloud yine kazanabilir. Günün son koşusunda yani dokuzuncu koşuda da on bin numara bulmaca tarafındayım. üç yüz elli beş günlük arasına aldanmayalım. Bu safkan çok hazır durumda. İdman görüntüsünde de safkanı çok çok iyi durumda gördüm. Dolayısıyla bulmaca aradan kazanarak dönebilir. Herkese iyi şanslar diliyorum.